Herkese merhaba. Köln Havalimanı'ndan herkese merhaba. Şimdi burada polis pasaportta soruyor. Niye geldin? Kaç gün kalacaksın? Amacın ne? Dönüş biletin var mı? Kontrol edebilir miyim? Biletini görebilir miyim? Diye dangalak dangalak sorular. Şimdi ben de ona dedim ki, her yıl milyonlarca Alman sizler dedim, Antalya'ya tatile geliyorsunuz. Biz size bunları sormuyoruz. Biz size sadece hoş geldin diyoruz dedim. Bakıyor bana. Sormak zorundayım diyor. Hayır, sormak zorunda değilsin. Herzlich willkommen diyebilirsin dedim. Birkaç gergin konuşmadan sonra neyse bizi Almanya'ya aldı, lütfetti, aldı. Sanki biz onun ülkesine çok böyle aşıkmışız gibi bir arkadaşımın düğününe geldim yani. Düğünden sonra döneceğim, kalmayacağım ee, senin lanet ülkende yani. İşte böyle bir şey yaşadık burada. Şimdi buradan mütekabiliyet yasalarına göre Türk yetkililer Türk halkının onurunu kurtarmak noktasında Antalya'ya inen Alman turistlere böyle bir soru sorabilirler mi? Dönüş biletiniz var mı? Kaç gün kalacaksınız? Niye geldiniz? Sorabilirler mi? Soramazlar. Neyse. Derin mevzular sonra konuşuruz. Herkese iyi akşamlar. üç beş gün sonra Alanya'mıza döneceğiz.